Şu anda neredesiniz? Bize bir anlatır mısınız bulunduğunuz yeri, ortamı?
Biz şu anda İnciraltı Atlı Spor Tesislerindeyiz. İlk önce herkese iyi akşamlar dilerim. Ee, burada üç tane safkan yarış atımız ve üç dört tane de binek atımız var. Bir e, binicilik merkezi açmaya çalışıyoruz biz buraya. Önümüzdeki hafta açılışımız olacak inşallah.
Evet.
E, bulunduğumuz mevki İnciraltı Atlı Spor Merkezi.
Evet. Peki ne oldu? Olayı anlatır mısınız? Bugün gazetelere yansıdı biraz ama sizin e, atlarınıza tecavüz mü ediyor bir aygır? Aygır nereden gelmiş?
Ya şimdi buna tecavüz, şimdi tecavüz demeyelim de bu aslında trajikomik bir olay. Ee, şimdi bahar ayı geldi. Tabii bütün hayvanların çiftleşme dönemi. Ee, şimdi yan bahçeden bu e, Burak Hüsmen'e ait bir bahçe var yan tarafımızda. Sanırım o bahçeden e, sabaha karşı e, ırkını ve cinsini bilmediğimiz bir erkek aygır çitleri kırarak bizim çiftliğimize girdi.
Evet.
Burada e, bu gördüğünüz Happy Girl isimli safkan İngiliz atına, bu Dinyeper'in yavrusudur.
Evet. O Happy Girl yanınızdaki mi?
Ve Zeytin isimli bir İngiliz...
Evet. Bu tecavüz edilen atlardan biri bu.
Evet, şu anda gördüğünüz...
Happy Girl bu.
Bakın teca tecavüz tek taraflı olur ama bu şimdi bahar ayında olduğu için bunlar da istekli sonuçta. Yani çiftleşme diyelim buna, tecavüz demeyelim isterseniz.
Evet.
Rıza, benim rızam dışı çiftleşme olayı desek daha iyi olur.
Evet.
Ee, bunlarla çiftleşti.
Geliyor. Peki beşiyle de çiftleşmiş mi? Gördünüz mü siz?
Evet, arkadaki ya şimdi e, sabah geldiğimde zaten ikisiyle bitirmişti işi. Gece de öbürküleri halletmiş. Sabah dişi hayvanlardan belliydi bu durum. Ee, ya tabii bu bizim için maddi bir kayıp. Bu şimdi İngiliz taylarının eğer yavruları olursa bu dört senemizi alacak bu yavruların tekrar doğup büyümesi, tekrar çiftleşmesi bu kısrak. Biz yakaladık, aygır burada. Elini ayağını bağladık ama şimdi aygırı ne yapacağız? O da haklı. Şimdi kimi suçlayacağız biz? Atı mı suçlayacağız? Sahibini mi yakalayacağız? Sahibini nasıl bulacağız? Böyle karma karışık biz de ortada kaldık. Polise diyoruz ki kardeşim böyle böyle beş tane atımızın ırzına geçildi burada. Polis diyor ben ne yapayım? Suçlu burada. E nasıl yapacağız? Bilmiyorum. Size hediye edelim bu aygırı. Siz artık bir çaresine bakın olmazsa ne yapalım?